Bir Zamanlar Çukurova YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Kalk. Kalk, kalk, kalk. Kalk.
Of. Au.
Kalk.
Oh. Ya ne bağırıyorsun ha? Ne oluyor Gafur?
Ya nasıl ne oluyor ya? Araba kullanıyorum, üstüme yatıyorsun ya. Sığır. Horul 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 horluyorsun. Kafa kalmadı ya. Leş gibi de soğan yedin. İki tane soğan yedin ya. Nefesin soğan kokuyor ya.
Ya ne yapayım kardeş ya? Ya vallahi benim hanım kayımda da hiç vicdan yok ki kardeşim. Sabahtan beri o orak sallamaktan aha belim ağrıdı, kolum her yerim ağrıyor.
Hmm, tabii tabii. Bir tek sen çalıştın Raşit Efendi. Biz yan gelip yattık. Biz sen çalışıyorsun zaten.
E yattın Gafur, yatmadın mı kardeşim? Benim belimde fıtık var dedim, bıkkınım ağrıyor dedim. Raşit ben iki dakika bir dinleneyim dedim. Gittim bir daha gelmedin kardeşim. Bütün otları ben biçtim. Ya dur. Ya ne vuruyorsun?
Benim belimde fıtık var, fıtık. Bıkınım ağrıyor. Ne var? İki dakika uzandım orada. Bak konağa gidiyoruz. Bu lakırtıları konakta duyarsan var ya seni arabadan aşağı atarım ha.
Allah! Oo kafam bak! Ah! Ya ne yapıyorsun Gafur ya? Of.
Ya görmüyor musun önümde araba var ha?
Of. Ya var ya sanki bakkaldan almışsın ehliyeti ha.
Ya kardeşim ışığı mışığı da yanmıyor. Park etmiş yolun ortasına.
Ah, kafam gitti ya. Ya kardeşim madem görüyorsun Allah'ını seviyorsan önüne bir bak ya. Yavaş bas frene ya. Şşş.
Gel hele. Fekel'in arabası değil mi bu?
E, o da ne geziyor gece gece burada?
Gel bir bakalım. İyi. Fark ettik de durduk. Uyuyor herhalde. Demek uyandır. Uyandırak mı?
Fekelam. Fekelam boynun ağrıyacak. Uyuyakalmışsın. İstersen biz Raşit'le arabayı kullanalım, sen arkada uyu. Fekelam. Fekelam.
Usta bayağı ağırmış ha. Ben uyandırırım. Bak o zaman. Dürtükle biraz.
Benim ağam. Fekel ağam. Ağam. Fekel ağam. Ağam.
Bismillah. Fekeli Ağa ölmüş Gaffur. Şşt. Sen hemen Fekeli Ağa'yı öldürüyorsun ha. Ölmüş millet. Şşt. Tamam sus. Fekeli Ağa. Eli buz gibi. Kan da çekilmiş yüzünden. Fekeli Ağam ölmüş Raşit. Fekeli Ağam ölmüş.
Niye zahmet ettin sen Lütfiye abla? Tarif edeydin biz yapardık.
Ne zahmeti be kızım. Ben öyle boş boş duramam. İlle bir şeylerle ilgileneceğim.
Lütfiye abla boşnak böreği değil mi bu?
Ebre boşnak böreği. Şimdi bunun bütün sırrı bu süt kaymağında.
Ha.
Anladın mı? Birazcık daha koy Gülten'im.
Yeter mi bu kadar?
Yeter o kadar. Yeter, yeter. Şöyle yapalım. Yedirelim ona.
Çetinler ne zaman gelecek acaba?
Bir iki güne gelirler. İnşallah zaten hayırlı haberlerle gelecekler.
İnşallah ya Rabbim, inşallah.
Lütfiye abla bu hamur sabaha kadar bekleyecek mi?
Bekleyecek Fadime'm bak şimdi. Bu bu kadar ama bu kadar olmayacak tabii. Bunu böyle koyacağız, üstünü örteceğiz. Sabaha kadar bu böyle bembeyaz kabaracak, bütün buralardan taşacak. Ondan sonra ben sabah kalkıp açarım onu güzelce. Böreği yapıp fırına. Ali rahmet geldiğinde ya Rabbim inşallah sıcak sıcak yer. Gaffur'un sesi bu.
He abla Gaffur.
Ay bu da Raşit'in sesi.
Hayırdır inşallah.
Ne oldu ki?
Bismillah. Bir şey mi oldu?
Hayırdır inşallah.
Bismillah.
Saniye! Saniye! Benim hanımım! Felaket!
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor çocuklar?
Bu da mı gelecekti başımıza?
Ne oluyor?
Ciğerimiz.
Gaffur. Ne oldu oğlum? Gaffur konuşsana, ne oldu oğlum? Fikret'e mi bir şey oldu? Ha?
Yok ben Lütfiye Hanım, Fikret Bey'ime hiçbir şey olmamış. Fekeli ağamız ölmüş.
Ayol ne oluyor? Etinden et koparır gibi.
Ne, ne, ne demek? Ne demek ölmüş? Siz nereden biliyorsunuz?
Ya biz işte yolda rastladık ha benim hanım kahyam ya biz tarladan geliyorduk, otları biçmiştik yani gece böyle zifiri karanlık yani yolda rastladık biz arabasına. Yani Gaffur böyle.
Ali Rahmet. Ali Rahmet. Ali Rahmet. Gitmem. Gitmem lazım. Yalnız olma. Gitmem lazım Ali Rahmet. Olmaz. Ali Rahmet'e gideyim. Ali Rahmet'e gideyim. Gideyim. Git. Ali Rahmet. Abla gideceğim. Abla. Abla. Ya yalnız orada olma. Ali Rahmet'e gideceğim. Ay oy. Ah canım. Ali Rahmet. Allah.
Biraz sabret kurban olayım. Yorma kendini.
Benim yüzümden, benim yüzümden. Bırakmayacaktım. Ant verecektim, gitmeyecektim.
Yok ablam, yok, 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 yok ablam. <laughs> Yok, yok.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım biricik arkadaşım?
Kaza mı olmuş? Nasıl olmuş?
Yok kaza değil.
Ee, neymiş o zaman? Ay bir şey soruyorum ama söylemiyorsunuz.
Bilmiyoruz neden ölmüş. Biz de bilmiyoruz, biz de.
Niye gönderdim? Niye gönderdim?
Canım insan durup dururken ölür mü? Bir şey olmuş ki ölmüş.
Ah
Aa, vurulmuş mu? Kim vurmuş?
Yok Şermin Hanım. Vurmak vurmak yok. Arabada ölü bulunmuş.
Ay ay kalp krizi mi geçirmiş yoksa?
Ay canım arkadaşım. Ah canım, ah canım benim. Ay canım arkadaşım.
Benim de, Benim de kızım öldü biliyor musunuz?
Ah canım. Allah'ım. Ay canım arkadaşım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.